Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün çarşamba. Piyasalarda yine ilginç hareketler oluyor. Dolar T L'de bu akşam gördüğümüz kadarıyla bir düşüş söz konusu. Daha önceki videomuzda bahsettiğimiz kritik on dört seviyesinden bir düzeltme hareketi yapıyor. Tabii müdahale olduğu da söyleniyor. Benim bununla alakalı tabii net bir bilgim yok. Haberlere baktım ama bununla alakalı bir paylaşım da yok. O da olabilir. Ama tabii dünyada da dolar endeksinde de bir gevşeme var. Tabii fiyatlamalara baktığımızda tüm dünyada bir anomali söz konusu. Özellikle dün akşam e, izlediyseniz eğer F E D Başkanı Powell'ın yeniden adaylığı ve yaptığı sunumda son derece şahin bir tavır söz konusuydu. Ve bugün gelen F E D yetkililerinden gelen açıklamalarda da bilanço küçültmeden bahsediliyor. Yani bu şu anlama geliyor. E, piyasadan paraların çekilmesi demek. Faiz artışı, bilanço küçültmesi vesaire. E, bu durumda piyasalarda borsalar tarafında satış olması, kripto varlıklarda satış olması e, beklenebilir, beklen, beklenir aslında. E, bununla birlikte dolar endeksinde, uluslararası dolar endeksinde de bir yükseliş görmeyi beklerdik. Fakat bunların olmadığını, e, piyasaların özellikle e, dünya borsalarının yine hiçbir şey görmeden yukarı hareketlere devam ettiğini görüyoruz. Bu aslında risklerin bence daha da arttığının göstergesi. Çünkü hiçbir olumsuz piyasayı etkileyecek haberi fiyatlamayan ve kendince her haberi, her haber akışını olumlu karşılayan bir piyasa var dünyada. Bu da her tarafta, sadece ülkemizde değil, bireysel yatırımcıları fazlasıyla içeri, içeriye çekme çabası olabilir. İzleyeceğiz, göreceğiz. iki bin yirmi pandeminin ilanından önceki süreci hatırlayın. Şubat ayına kadar bütün borsalar rally yapmaya devam etmişti. Ha, burada yine Şubat'a kadar olacak demiyorum veya düzeltme de gelebilecek, gelecek demiyorum. Çünkü artık piyasada fiyatlamalar gerçekten anormal noktalara gidiyor. E, balonlar şişmeye devam ediyor. Her taraftan uyarılar gelmesine rağmen çeşitli kurumlar bunlarla ilgili yayınlar yapıyor. Ama bir şekilde Wall Street hızını kesmeden devam ettiriyor. Ama canlı mı? Değil. E, yorulma emareleri var. Uzun süredir var tabii. Bunu hep söylüyoruz. Ama bir şekilde süreci uzatıyorlar. Ama belirsizliklerin had safhada olduğu ve her an her yöne hareketin e, sertleşebileceği bir piyasa. Bu nedenle e, riskleri e, minimum seviyede tutmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizde de borsa ve dolar tarafında bir korelasyon olduğu söyleniyordu. Hep söyleniyor tabii. E, dolar bazında e, yukarı gittikçe e, borsa da yukarı gidiyor diye. Tabii bunda ihracatçı bist otuz firmalarının çok büyük etkisi var.
E, zaten grafiklere baktığımızda dolar T L'deki grafikle bist, özellikle bist otuz ve bist yüzün hareketleri birebir e, birbirinin kopyası gibi. E, bunu da görebiliyoruz. Bugünkü dolar T L'nin hareketi aşağı yönlü devam ederse bakalım yarın borsayı nasıl etkileyecek ve devamında. Tabii dünya piyasalarını da izleyeceğiz. Şimdilik e, Fed'i olumsuz fiyatlamıyor gibi görünüyor piyasalar dünyada. Ama bunun yakından izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Omikron tarafı hala aslında bazen iyimser haberler gelse de belirsizliğini koruyor ve Dünya Sağlık Örgütü aslında net bir şekilde uyarıyor dünyayı. Fakat herhangi bir e, bununla alakalı da fiyatlamalara yansımış bir şey yok. Hatta e, geçen haftadan beri havayolu firmalarının tüm dünyada yüksek fiyatlara, seviyelere gelmesi, e, hisse senedi değerlerinin artması, işte Omikron varyantı ile birlikte bu pandeminin sonuna gelineceği ve bununla alakalı da bu tarafta olumlu gelişmelerin e, önümüzdeki yazdan itibaren yaşanacağına dair fiyatlamalar olduğu söyleniyor. Bunlar ne kadar gerçekçi, ne kadar kalıcı göreceğiz. Hep söylediğim gibi haber akışları çok önemli hale geldi. Hep önemliydi ama şu anda daha da önemli. Çünkü küresel mekanizmayı yöneten uluslararası manipülatörler, yani küresel sermaye dediğimiz sermaye, istediği yöne piyasaların evrilmesi için her şeyi yapabilir. Bir haber akışı her şeyi değiştirebiliyor. Bu nedenle gözümüzün kulağımızın açık olması gerekiyor. Altın tarafında onsta yine yükseliş hareketlerinin yaşanmaya başladığını görüyoruz. Gümüş tarafında da gümüş yirmi üç doları kırmış gibi görünüyor. Altında da yine bin sekiz yüz yirmi dolarların üzerinde bir hareket var. Tabii kritik seviye orada bin sekiz yüz otuz dört. E, Gümüşteki hareket ve altındaki hareket devam edecek mi göreceğiz. Yoksa yine fake mi? Takip etmek gerekiyor seviyeleri. Bu anlamda çok heyecanlı hareketler yapmak kaybettirebilir. Dikkatli izlemek, biraz analiz yapmak önemli. Kısa vade için konuşuyorum. Gümüş, gram gümüş ve gram altında ons bazlı hareketler yukarı e, taşırken dolar T L'deki harekette aşağı taşıyor. Aşağı yönlü hareket yapıyor ki dolar T L'deki hareket şu anda biraz daha sert aşağı yönlü hareket. Bu nedenle gram fiyatlarında bir düşüş var ama devamı nereye kadar gelecek? Dolar T L'ye bir müdahale var da daha da aşağı seviyelere alınacak mı? Ee, yarın ve sonraki günde izleyeceğiz. Bu anlamda kritik olduğunu ifade etmek lazım ama A B D'de enflasyon tabii çok yüksek. Bu altın ve gümüşü ons tarafında olumlu etkilemeye devam edecek ama hep söylüyoruz. Uzun süredir zaten olumlu etkilenmesi gerekiyor. Fakat manipüle ediliyor, aşağı bastırılıyor. Ne kadar daha bunu sürdürebilirler bilmiyoruz. Ama belirli seviyelerin altında iken kademeli alım yapmanın uygun olduğunu söylemiştik. Gümüş ve altın tarafında onsla alakalı. Çünkü zaten ucuzdu.
Bundan sonra da kritik direnç seviyelerini kırması halinde hızlanabilir. Gümüş tarafında bir en azından yirmi dört doları görmek gerektiğini düşünüyorum. Üzerinde kalıcılık olacak mı? Altın tarafında da bin sekiz yüz otuz dört, sonrasında da bin sekiz yüz yetmiş var. Ee, oraları bir görmek lazım. Eğer kalıcılık olursa yirmi dört yirmi dört elli üzerinde gümüş, e, altın tarafında da bin sekiz yüz yetmiş üzerinde hareketler hızlanabilir yukarı yönlü. İyi takip etmek gerekiyor. Ama çok anlık değişebiliyor fiyat hareketleri. E, şu anki fiyatlamaların ben anormal olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasadan paranın çekileceği, Fed'in faiz artıracağı, bilanço küçülteceği söylenirken varlık fiyatlarının bu şekilde devam etmesi sadece enflasyon olgusuna bağlanamaz. Bir risk de söz konusu, negatif reel getiri de söz konusu ki varlık fiyatlarının hisse senedi tarafında tüm dünyada şiştiğini biliyoruz. Evet, Türkiye'de yabancı payı çok az, yüzde kırklar seviyesinde, e, ama yine de var ve e, geçen hafta da ifade etmiştim. E, Aralık ayında bir nokta bir milyar dolarlık hisse senedi nette satılmıştı. Ocak ayının başından itibaren de yüzde onun üzerinde primlenen bir borsa var ve yine e, yabancı satışı devam ediyor. Yani primlendikçe yabancı satmaya devam ediyor. Buralarda dikkatli olmanız gerektiğini ifade etmiştim. Yine ifade ediyorum. Yukarı gitmeyecek diye bir şey yok ama riskleri göz önüne alarak e, yatırım yapmanızda kısa vade için fayda olduğunu düşünüyorum. Orta uzun vade için zaten bir problem olmadığını hep söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.